Çok değerli basın mensubu arkadaşlar, öncelikle bugün itibariyle seyahat yasaklarının kalkması ve ekonominin ve piyasanın tekrar açılması sürecinin hayırlı olmasını niyaz ederiz. İnşallah Türkiye'de, milletimizde, bütün insanlıkta bu koronavirüs Covid on dokuz sürecinden minimum kayıplarla, minimum maliyetlerle, minimum ölümlerle, minimum hasarlarla en kısa sürede çıkar. Şüphesiz çeşitli defalar bahsettiğimiz gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeryüzünün gördüğü en büyük küresel tehdit. Bütün boyutlarıyla, sosyal ve ekonomik boyutlarıyla. Bütün dünya ilk karşılaşmasından itibaren acil eylem planlarına başladı. Ve insanlarımızın ihtiyaçlarını giderecek gelirin sahibi olması ve firmalarımızın ayakta kalmasını sağlayacak politikalar üretildi. Bugün de bu politikalar devam etmektedir. Baktığımızda bugün için Türkiye'nin önündeki ev ödevi iç piyasayı canlandırmaktır. Türkiye'nin acili budur. İç piyasayı canlandırmak. İşletmelerimizi, sektörlerimizi ayakta tutmak ve vatandaşlarımızın motivasyonunu arttırmaktır. Başta ihracatta lider sektörler, otomotiv, tekstil, imalat sektörü gibi alanlara işlevlik kazandırmak, KOBİ ve işletmelerimizin varlığını sürdürmek zorundayız. Bu sektörlerden en önemlilerinin birincisi de turizm sektörüdür. Özellikle bir Haziran itibariyle Türkiye'de aktif turizm sektörünün açılış tarihi de sayılır bir Haziran. Bu anlamda çok önem arz eden bu konuyu gündeme getirmeyi düşündük. Son rakamlara baktığımızda iki bin on dokuz yılı itibariyle otuz dört buçuk milyar dolarlık bir döviz getirisi sağlayan bu hizmet ihracı sektörümüz normal olarak, e, dünyada turist sayısı bakımından altıncı, gelir bakımından da on birinci sıradadır. Ve önünde doldurulması gereken bir alan, yükselmesi gereken bir ciro hedefi vardır. Türkiye'de sadece turizm işletme sahibi dört binin üzerinde işletme ve bir milyon civarında yatak kapasitesi vardır.
Ve yaklaşık bir buçuk milyon kişinin istihdamını yakından ilgilendirmektedir. Bu otuz dört buçuk milyar dolarlık gelir çarpan etkisiyle Türk milli gelirinde önemli bir önemli bir etkiye sahiptir. Bu anlamda baktığımızda, bugün baktığımızda sektör paydaşlarıyla Covid on dokuz süreci içerisinde yaptığımız çok sayıda toplantının bize, bizim vardığımız sonuç şudur: genel kanaat iki bin yirmi yılı özellikle dış turizm açısından kapanmıştır. Sektörün beklentileri minimuma düşmüştür. Tek beklenti içeridedir ve açılan ekonomilere baktığımızda da iç piyasa açılmaları beklentilerin altındadır. Turizm sektörünün mevcut iki bin on dokuz sonu baktığımızda yüz milyar lira civarında bir kredi borcu ve yaklaşık bunun sekiz on milyar lirası da takibe düşmüş durumdadır. Türkiye'nin çok ciddi bir emek ve sermaye birikimi vardır turizm sektöründe. Aşağı yukarı ortalama dış ticaret açığımızın yarısını ve cari açığımızın tamamını kapsa-, karşılamaktadır. Son iki bin on dokuz yılı itibariyle de dış ticaretimizin tamamını karşılamış bir <clears throat> sektör olarak karşımızdadır. Bu sektörü ciddi yara almadan ayakta tutmak zorundayız. Bu bağlamda, bu bağlamda bu sektör öncelikle bu firmaları ayakta tutmak için yatak başına beş bin liradan az olmamak üzere bir işletme kredisi tahsis edilmesini gerektiğini düşünüyoruz. İlk on iki ayı sıfır faizli ve ödemesiz otuz altı ay vadeli bir kredi. Burada toplam kredi miktarı toplam full kapasite kullanılsa beş milyar lira etmektedir. Bunun bir yıllık maliyeti aşağı yukarı kamuya faizi maliyeti üç yüz üç yüz elli milyon liradır ki bu sektörün getirisi bakımından çok anlamlı bir maliyet değildir ve kamu bunu yapmalıdır. Dünya bunu yapmaktadır, daha fazlasını yapmaktadır. Türkiye'nin de buna gücü yetecektir. Büyük işletmeler için özellikle finansal sıkıntı nedeniyle kapanma veya da yurt dışına satılması, e, düşük fiyatla söz konusu olan işletmeler için Türkiye Varlık Fonu devreye girer, girmelidir. Türkiye Varlık Fonu büyük turizm işletmelerinde hisse alarak buralara nakit enjekte et, edebilir. Bir müddet sonra işletme sahibi sektörün düzelmesi ve gelirin iyileşmesiyle tekrar dönüp bu hisseyi o günkü fiyatlar üzerinden alabilir. Varlık Fonu'nun böyle bir fonksiyonu olmalıdır. Biz bu Varlık Fonu'nun bu fonksiyonunu bütün sektörler için tanımlamıştık ve, e, önermiştik.
Bu çerçevede özellikle de Covid on dokuz sürecinde sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere güvenlik çalışa-, çalışanlarımız ve eğitim sektörü çok ciddi fedakarlık yapmıştır. Turizm sektörünün iç piyasayı canlandırma politikaları paralelinde sağlık sektörü, eğitim ve güvenlik sektörü kamu çalışanlarının turizm hizmetlerinden yararlanması kolaylaştırılma ve sağlanmalıdır. Bu, bu konuda ciddi bir promosyon hare-, e, <clears throat> verilme, verilmelidir. Mesela kişi başı iki yüz elli lira yedi gün bir turizm sepeti, hizmet sepeti tanınmalı ve tekrar diyorum, sağlık, güvenlik ve eğitim başta olmak üzere kamu çalışanlara, çalışanların tamamı için böyle bir, e, hizmet ve, e, destek paketi sunulmalıdır. Burada, burada bir o kadar daha miktarın kamu birimleri tarafından tahsis edilmesi meseleyi çözecektir. Hem bu alanda çalışanlarımızın ve kamu personelimizin ciddi bir motivasyona kavuşması, hem bu firmalarımızın, e, turizm firmalarımızın kendilerini ayakta tutması için bir işletme girdisi ve müşteri potansiyeli oluşacak, hem de iş, e, piyasanın canlanmasına çok ciddi bir katkı söz konusu olacaktır. Bu iki yüz elli lirada on iki eşit taksit ve sıfır vadeyle bir şekilde tak kredi kartı üzerinden taksitlenebilir. Turizmi çok önemsiyormamız lazım. Türkiye için çok önemli. Her yer için önemlidir ama ödemeler bilançosu açısından baktığımızda ve yaklaşık olarak kırk yıllık bir turizme yapılmış bir sermaye stoğuna baktığımızda bunun bir Covid on dokuz sürecinde ciddi bir, bir darbe almasını ve hasar görmesini önlemeliyiz. Buna müsaade etmemeliyiz. Çok değerli basın mensubu arkadaşlar. Bugün itibariyle kamuoyuna düşen, e, Sayın Albayrak'ın kredi paketleri ile ilgili de birkaç not belirtmek istiyorum. Aşağı yukarı Covid on dokuz süreciyle beraber bütün dünyada ve Türkiye'de de bir finansal hareketlenme söz konusu. Ve genel olarak insanların ihtiyaçlarını karşılamaya, firmaları ayakta tutmaya ve bugünlerde de iş piyasayı canlandırmak için çok ciddi kaynak ayrılmaktadır. Bu kaynak genellikle hazineden ayrılmaktadır. Bugün baktığımız kredi paketlerinde yüzde yedilerle dokuzlar arası bir faiz oranı söz konusudur.
Ve bunlar da bir sübvansiyon söz konusu değildir. Bugün Türkiye'de finansman bilançosu da sıkıntı olmayan her KOBİ'nin Türk lirası kredi alabilme imkanı olan her kredi, normal bir bankadan faiz zaten yedi buçuk civarındadır. Bu nedenle konut kredilerinde, turizm kredilerinde, sektörlere yapılan kredi paketlerindeki faiz normal banka faizleridir, cari faizlerdir bunlar. Bunlar esasında sübvansiyonluk faizler olması lazım. Hazineden bir kaynak ayırarak yapılması lazım. İş piyasanın canlandırılması budur. İnsanlara kredi e, tanıtımı yapmanın ötesinde geçmemektedir bu. Sadece kredi tanıtımı yapmak. Bugün piyasada piyasa paydaşlarıyla, aktörleriyle görüşmekteyiz, toplantılar yapmaktayız. Tarımda, turizmde, sanayide, hizmetler sektörünün çeşitli kademelerinde. Tekrar ediyorum. Bilançosunda sıkıntı olmayan ortalama KOBİ için yüzde yedi ile dokuz Türk lirası kredi alma normal şartıdır bankalarda. Bunun bakan tarafından bir e, destek paketi gibi açı, açıklanması e, gerçekten e, Türkiye için üzüntü, üzücüdür. Bunların en az yüzde elli sübvansiyonlu olması gerek. on bin lira turizm kredisi veriyorsunuz. Güzel. Bir yıl altı ay ertelemeli. Faiz devam. Ne veriyoruz o zaman? Ne veriyoruz bunlar? Faizde bir düşüklük yok. Biz esasında kredi mi pazarlıyoruz? Yoksa vatandaşa hizmet mi aktarıyoruz? Kredi tanıtımı yapıyoruz. Bunlar doğru yolda ilerlemeyen bir otomotiv veya yolcu örneği gibidir. Yol doğrudur ama ilerleme söz konusu değildir. O nedenle, o nedenle bu şartlar piyasada işler olan şartlardır. KOBİ'ler bu faizler üzerinden finansman bulabilmektedir. Önemli olan talebi arttırıcı ve iş, talebe arttırıcı ciddi sübvansiyonlu finansal paketlerin piyasaya sunulmasıdır. Ve de işletmelerin, ihtiyaç sahibi işletmelerin işletme kredilerine kolay ve ucuz erişmeleridir. Dünya aklı başında ülkeler bunu yapmaktadır. Türkiye'de bunu yapmalıdır. Hem insanımız hem şirketlerimiz devleti bugün yanında görmek durumundadır. İnsanımız ve işletmelerimiz devletin her zaman yanındadır.
Ama bugünlerde devlet insanımızın ve işletmelerinin yanında olma durumundadır. O nedenle yapılması gereken çok açıktır. Biz İYİ Parti olarak önümüzdeki dönemlerde sektörel öneri, önerilerimizi ve öngörülerimizi kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunarım.
Efendim bugün de paketler açıklandı kamu bankaları üzerinden, işte düşük faizli e, konut, taşıt, e, işte şeye kadar, mobilya, hatta bisiklete kadar e, şeyler, kredi e, muslukları açılıyor ama işte siz de biraz bahsettiniz.
Evet.
E, faiz oranları önemli ölçüde düşürüldü. Burada hani bu piyasayı canlandırır mı? Buradaki amaç nedir? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi faiz oranlarının düşürülmesi, geçmişe bakarsak bir faiz oranlarında düşürme var. Ama konjöktüre bakarsak bu faiz oranları düşük faiz oranları değil, piyasa faiz oranları. Bugün tekrar ediyorum, e, KOBİ'ler, yani e, bilançosunda e, bir sıkıntı olmayan, ödeme sıkıntısı olmayan KOBİ'ler yüzde yedi ile dokuz arasında çok rahat bütün kamuya ait olmayan bankalardan da kredi bulabilmektedirler. Sayın Bakan'ın tanıttığı, e, tanıttığı kredilerin faiz oranları bugünkü konjöktür içerisinde indirimli faiz oranları değildir. Hayır, konjöktür öncesi e, Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlara göre indirimlidir ama bugünkü için indirimli değildir. O nedenle bunlar, bunlar doğru yolda ilerlemeyen bir yolculuktur. Bu doğru yol doğrudur. Bunu ilerletmek için bu faiz oranları indirim indirmek gerekir. Ee, hem tüketici kredilerini hem de işletme kredilerinde e, bir e, ödemesiz ve faizsiz bir dönem teşkil edilmelidir. Bakın turizmle ilgili söylüyorum. bir milyon yatak var. dört bin işletme var. Turizm e, belgeli. Ayrıca toplam tabii Türkiye'nin on iki bin işletmesi, bir buçuk milyon yatağı var belediyelerle beraber düşünürsek. Sadece turizm işletmesi belgeleri beş bin lira yatak başına işletme kredisi versek beş milyar lira tutuyor. Bunu bir yıl vadesiz, bir yıl sıfır faizle e, desek buna hazineye e, yükü üç yüz elli milyon lira civarında. Bu sektörün getirisi bakımından hiçbir şey. O nedenle Sayın Bakan'ın takdimi hazineye bir yük getirmeyen bir e, politika. E, bunlar e, daha yani normal indirimli kredi halinde tanımlamalıdır. Bu krediler indirimli krediler değildir. Mesela turizme verdikleri on bin lira kredi altı ay faizi öteme, ötelemeli. Yani altı ay ödemesiz, bunu banka veriyor zaten.
Burada altı ay sıfır faizle yapmamız gerekiyor. Yani bu faiz yükünü insanımıza da işletmelerimize de bindirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin bu konuda yapacağı çok şey var. Onun için biz İYİ Parti olarak Sayın Genel Başkan'ın memleket masası e, önerisi e, ve ekonomi e, kurulu, bilim kurulu gibi ekonomi kurulu önerisi boşuna değil. Türkiye'nin kaynaklarını harekete geçirecek ortak bir akıl üretmek için bu memleket masası önerisi ve de e, ortak ekonomi kurulu önerisini e, Türkiye yönetenler dikkate e, almalı. Bunu bir herhangi bir siyasi e, nedenlerle, kıskançlık nedeniyle kör bakmamalı.
Yani siz biraz reel sektör üzerinden bak, baktınız ama bugün e, sabahtan açıklanan şeylerden bahsediyorum ben. Örneğin sıfır konutlarda e, sıfır altmış dörde inen, yani vatandaş açısından bu piyasayı hareketlendirir mi?
Aynen ben de onu şöyle söyleyeyim, bu piyasayı hareketlendirmek için henüz bu faizler e, cazip faizler değil. Mutlaka bir hareketlendirme olacaktır ama bu bizim beklentilerin çok altında kalır. Burada temel olarak söylemek istediğim şey bu. Şu, evet kredi üzerinden piyasa canlandırılması doğrudur ama bu faizlerin cidden indirimli olması gerekir. sıfır altmış dört faiz aşağı yukarı yedinin üzerinde bir yıllık faiz de demek. Bu bugün e, KOBİ'lerin bile ticari kredilerde, bankalardan normal bank bulabildiği kredi e, faiz oranıdır. E, ama sıfır altmış dört geçmişte bundan dört ay beş ay önceye göre bir, bir yirmilere göre düşüktür. Doğrudur ama bugünkü konjonktürde bunlar düşük değildir. Çünkü bugünkü konjonktürde paranın maliyeti çok düşmüştür. Bütün dünyada düşmüştür. Bütün dünyada düşmüştür. Türkiye'de de düşülmelidir. Bugün mesela kredi, konut kredileri toplam yüzde beşi geçmemelidir yıllık faiz.
Güzel. Bir de e, büyüme rakamları üzerinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün e, açıklamaları var. Yani ilk çeyrekte işte A B D, Çin e, hepsi şey oldu, küçüldü ama Türkiye bir tek öne çıktı dört buçukluk büyümeyle dedi. İkinci çeyrek biraz sıkıntılı ama sonraki süreçte
Şimdi bu büyüme rakamlarının açıklaması Telo Pehlivan'ın hikayelerine döndü. Bunu Sayın Erdoğan da, diğer siyasiler de biraz sağlıklı bilgilerle ve sağlıklı şekilde ifade etmelidir. Evet, Türkiye yüzde dört buçuk büyümüştür.
Türkiye'nin büyümesinde bu büyüme bir önceki yılın çeyrek büyümesine göredir. Bir önceki yılda iki buçuğun üzerinde bir küçülme söz konusudur. O nedenle baz etkisiyle böyle bir büyüme vardır. Türkiye'de temel olarak bunda da bundan önceki rakamlarda da büyümede kalite söz konusudur. Bu şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Büyüyoruz. bir milyon son <clears throat> üç, beş ve dört yıla göre bir milyon işsiz artmış. Ayrıca bir milyona yakın da e, nüfustan iş talebi de bulunanların e, rak-, rakamı düşmüş. Yani iki milyon normal, iki milyon normal artması lazım. Bu böyle TÜİK'in e, ölçerken metreyi seksen santime düşürmesi veya yüz yirmi santime çıkarmasıyla olmaz. Makyajla, makyajla güzelleşilmez arkadaşlar. Güzel görülür bir müddet. Yağmur yağana kadar, ama makyajla güzelleşilmez. Türkiye'nin büyümesinde sorun vardır. Tam ne kadardır? Yaklaşık Türkiye'nin büyümesinde en azından sekiz yıldır bir sorun vardır kalitesinde. Bakın Partili Cumhurbaşkanı dönemine bakalım. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılın ortalama büyümesi bir yetmiş beştir. Bunlar son altmış yılın en düşük iki yılıdır. Bu seneyi de koyarsak, bu seneyi üç bile artı üç koysaydık bile yine de en düşük üç yılı olacaktı. Ki bu sene eksiyle beraber maalesef bütün zamanların en kötüsü. Son dört yıl, son beş yıl iki bin altı iki bin yirmi, iki bin yirmiyi de Covid etkisinden arındırılmış düşünsek bile son beş yıllık büyüme Türkiye'nin son altmış yıllık büyümesinin en kötü ikinci beş yılıdır. Sadece bin dokuz yüz yetmiş altı seksen arası iki bin on altı iki bin yirmi arasından daha kötüdür. Bunları görmek lazım. Öyle siz yazdınız diye olmuyor. Gözlerimizi kapatınca akşamın olmadığı gibi. Sadece biz göremiyoruz. Bunlar yanlış e, yorumla, doğru rakamları yanlış yorumlamak ne kadar yanlışsa, olan bir şeye hayır demek ne kadar yanlışsa, siyasi ahlaka aykırıysa olmayan bir şeyi de var etmek aynı derecede yanlıştır. Sonra e, Sayın Erdoğan'ın da e, Türkiye'nin e, büyüme ortalamalarıyla e, gelişmiş ülkenin büyüme ortalamalarının e, farkında olacak bilgisi olmuştur yaklaşık e, yirmi ile, yirmi ile yakın Türkiye yönetiminde.
Partili Cumhurbaşkanlığı, tekrar ediyorum bu vesileyle, tartışılmaya başlamasından itibaren, tam iki bin on yediden itibaren serbest piyasanın çalışmasını ee, <clears throat> bozmuş ve piyasa aktörlerini ürkütmüştür. Bakın bu çok açıktır. iki bin yediden itibaren Sayın Erdoğan'ın dövizlerinizi bozdurun çağrısından itibaren yüz otuz e, döviz mevduatı yüz otuz milyar liradan dolardan yüzde elli civarında artmıştır. Ayrıca daha olumsuz bir şey söyleyeyim. Son büyüme rakamlarında da var. yedi çeyrektir özel sektör yatırım, sabit sermaye yatırımları eksidedir. yedi çeyrektir. Bu şu demek, aşağı yukarı iki bin on yediden beri ama özellikle de iki yıla yakın özel sektör yatırım yapmaktansa piyasayı riskli bulduğu için döviz borçlarını ödemeyi tercih etmektedir. Bu piyasadan çıkıştır. Piyasadan çıkış da ekonomiyi, ekonomi istediğimiz yere getirmemektedir. Bu bir. İkincisi yüzde dört buçuk bütün ekonomi e, aktörleri veya ekonomiyle ilgili yazanlar, e, piyasayla paylaşanların beklentisi beşin üzerindeydi. Dört buçuk bu anlamda bunun altındadır. İkinci çeyrek için on civarında bir küçülme, toplamla ilgili de üç, üç civarında bir küçülme beklenilmektedir. Bunlar Türkiye'nin <clears throat> bugünkü okumasıdır. Bizim de temennimiz şudur. Bunun için Sayın Genel Başkan'ın ortak bir ekonomi kurulu teklifi, memleket masası teklifi bunun içindir. Buradan daha hızlı çıkmak ve Türkiye'nin büyüme rakamlarına sağlıklı ulaşmasını sağlamaktır. Önümüzdeki günlerde biz İYİ Parti olarak Türkiye'ye bir çıkış, Covid sonrası çıkış programında paylaşacağız. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Saygılar sunarım.